Benzin istasyonu ülkesi drone saldırıları altında yanıyor.
Bütün fabrika yanıyor. Her şey yanıyor.
Petrol rafinerilerinde grevler ve Putin Rusya'sının bütçesine.
Para yok.
Putin'in savaş için ayırdığı para giderek azalıyor. Rus ordusunun yakıt sıkıntısı var.
Запасы будут израсходованы, а свежего подвоза не будет.
Stoklar tükenecek ve yeni stok olmayacak.
Petrol savaşın can damarıdır. Rusya ne zaman kanını emecek ve Putin bu savaşı sonlandırmak zorunda kalacak? ABD ve AB Rus petrol endüstrisine karşı yürütülen kampanyaya nasıl katılıyor? Ukrayna ordusu Rus rafinerilerine daha kaç saldırı planlıyor? Patlayıcı yaptırımlar. Petrol rafinerilerine yapılan saldırılar Putin'i nasıl barışa zorluyor? Başlıklı özel raporu izleyin. Putin en çok canını acıtan yerden vuruldu ve ona yine vurmaya ve yine ve yine. Son birkaç ayda Ukrayna'ya ait insansız hava araçları Avrupa Rusya'sındaki 13 petrol rafinerisini vurdu. Sizran petrol rafinerisi.
Bütün fabrika yanıyor. Bak, her şey yanıyor.
Volgograd petrol rafinerisine saldırı düzenlendi. Saratov petrol rafinerisi,
İşte geldi. İndiler. Petrol deposuna indiler.
Ukta'daki petrol rafinerisi ve Samara'daki petrol rafinerisi Ukrayna'ya 1000 kilometre uzaklıkta.
Aman ya, bu inanılmaz. Bak Snejanna, neler oluyor?
Krasnodar petrol rafinerisi,
Orada çok fazla yangın var.
Ryazan petrol rafinerisi,
Ve sonunda Ryazan fabrikasına ulaştılar.
Afipski petrol rafinerisi, İlski petrol rafinerisi.
Aman tanrım.
Ve bu Ukrayna'dan yaklaşık 1,5 bin kilometre uzaklıktaki Ufa'daki petrol rafinerisi yanıyor. Ukrayna'ya ait insansız hava araçları Rusya'nın en büyük rafinerilerinden biri olan Leningrad Oblast'ına bağlı Kirişi'deki bir petrol rafinerisini vurdu. Ayrıca Ukrayna'ya 1400 kilometre uzaklıktaki Başkurdistan Cumhuriyeti'nde Neftekim Salavat adlı bir tesisi de vurdular. Ayrıca Rostov bölgesinde Novoşaktinsk petrol rafinerisini de vurdular.
İnsanlar yangının sıcaklığını kilometrelerce uzaktan hissediyordu.
Bu doğru.
Burada 6 akaryakıt tankı imha edildi.
Hepsi o tanklarda alev aldı.
Yangını söndürmek için 35 bin nüfuslu şehrin tamamına su kesintisi uygulandı. Ancak bu bile işe yaramadı. Yangın 5 gün boyunca devam etti. Hasar gören petrol depoları tamamen yandıktan sonra Rus yetkililer yangının kontrol altına alındığını açıkladı. Bazı rafineriler daha önce birden fazla kez vuruldu. Örneğin Saratov petrol rafinerisinde Ocak, Şubat, Ağustos aylarında ve bu yılın Eylül ayında iki kez patlama meydana geldi. Ukrayna'nın insansız hava araçları 2025 yılında Rus petrol rafinerilerine toplam 29 başarılı saldırı gerçekleştirdi. Bu saldırılar Rus petrol endüstrisi için gerçek bir şok etkisi yarattı. Birçok tesiste birincil petrol rafineri üniteleri hasar gördü veya tamamen yok oldu. Bunlar olmadan rafinerinin daha fazla faaliyet göstermesi imkansız. Bu bileşenlerin onarılması son derece zor. Birçok bileşen Çin'de bile bulunmuyor. Yalnızca Batı ülkelerinde mevcut. Ukrayna'nın saldırıları Rusya'nın petrol rafinaj kapasitesinin en az %20'sini devre dışı bıraktı. Bazı fabrikalar kapandı. Birçoğu hala tam kapasite çalışmıyor. Bu da artık önemli ölçüde daha az benzin ürettikleri anlamına geliyor. Sonuç olarak Rusya'da yakıt sıkıntısı yaşandı. Ülke genelinde 20'den fazla bölge şimdiden etkilendi. Sadece Ukrayna yakınlarında değil, cephe hattından binlerce kilometre uzakta da. Benzin sıkıntısı Transbaykal, Yakutya, Samara Oblastı, Habarovsk Krayı ve Rusya'nın diğer birçok bölgesini de etkiliyor. Örneğin Taganrog'da benzin istasyonlarından yakıt yok oldu.
Bir tür çöküş. Benzin yok. Hiç yok. 5 benzin istasyonuna gittim. Bazıları sadece kupon kabul ediyor. Bu da ne zaten? Sovyetler Birliği mi? Yoksa ne?
İşte 11. benzin istasyonu, benzin yok. İşte 12. benzin istasyonu. Sadece dizel ve gaz var. Hiç benzin yok. Tüm benzin istasyonları bomboş.
Primorski Krayı. Yerel benzin istasyonlarında uzun kuyruklar oluşuyor.
Herkes benzin bekliyor ama görünen o ki benzin yok. Hiç yok.
Avrupa Rusyası'nda da benzin yok oluyor, örneğin Mari El Cumhuriyeti'nde.
92 derecelik normal benzin yok. Neyi başardılar ki? Benzin ve petrole bağımlı ülkemiz halka yakıt sağlayamıyor.
Rusya'daki akaryakıt istasyonları haftalardır boş duruyor. Yakıt yok.
Benzin durumu değişmedi. 100 oktan yok. 95 oktan yok.
92 oktan bile yok. Belgorod'da benzin yok.
Ve burada hiçbir şey yok. Ve burada da hiçbir şey yok.
Bazı akaryakıt istasyonları tamamen kapandı. İnsanların sinirleri gergin.
Gerçekten benzine ihtiyacım var ve şimdi saat 11'de dolandırıcılık başlayacak. Benzin almak için kilometrelerce kuyruklar oluşacak ve benzinsiz kalacağım ve nasıl histerik olmayayım ki?
Benzinin herkese kuponla değil, anında ulaştırılabildiği yerde kilometrelerce araç kuyrukları oluşuyor.
Benzin istasyonuna gitmenin bir anlamı yok. İnanılmaz.
Bazı Ruslar saatlerce kuyrukta bekledikten sonra bile benzin alıp sosyal medya üzerinden açık artırmayla satıyor ve fiyatı benzin istasyonundaki fiyatın kat kat üstüne çıkarıyor.
Benzinin litresi ne kadar?
Litresi 220 ruble.
Peki fiyatı neden bu kadar pahalı?
Bu sabah bizzat Terne'ye gidip aldım. Zaman, lastik ve benzin kaybettim. Bu yüzden fiyatı bu kadar.
Benzin ağırlığınca altın değerindedir. Benzin istasyonlarında insanlar neredeyse onun için kavga eder. Zaten park halindeki araçlardan doğrudan çalınıyor.
Bu, açık bagaj kapağına sahip gördüğünüz ilk araba değil, sanki birinin benzini boşaltılmış gibi görünüyor.
Moskova'da bile arz kesintileri yaşanmaya başladı.
95 oktan var mı? Yok mu? Bugün 95 oktan doldurmaya çalıştığım dördüncü benzin istasyonu bu. Hiçbirinde yoktu.
Rusya genelinde benzin fiyatları sürekli artıyor. Göstergelerdeki rakamlar bile o kadar hızlı değişiyor ki takip etmek zor.
Benzin fiyatları yine yükseliyor. Rusya'da petrolümüz yok. Bu yüzden fiyatlar yükseliyor. 92 oktanlık bir şişe benzin muhtemelen yaklaşık 100 ruble. Bunun sonu yok ve bazıları fiyatlara zam yapılmayacağına söz verdi.
Bu büyümeyi yavaşlatmak için Kremlin akaryakıt ihracatına yasak getirmek zorunda kaldı. Petrol şirketlerinin perakende fiyatlarını önemli ölçüde artırması da zımnen yasaklandı. Ancak bu kısıtlamalar bile etkisiz. Rus işgali altındaki Luhansk ve Donetsk bölgelerinde benzin fiyatları şimdiden yaklaşık %30 arttı. Ancak birçok akaryakıt istasyonunda akaryakıt için daha yüksek fiyat bile yok.
Kısacası 95'lik neredeyse yok denecek kadar az. Bulunduğu yerde de fiyatı 80 veya daha fazla.
Teslim edildiğinde benzin istasyonlarındaki kuyruklar Rusya'dakinden çok daha uzun oluyor.
Benzin istasyonunun dışında kuyruk.
Ve bu sadece sivil halk için değil, aynı zamanda Rus ordusu için de bir sorun. Özellikle Ukrayna ordusunun Rus işgali altındaki topraklardaki petrol depolarını, yakıt ve madeni yağ depolarını sistematik olarak yok etmesi göz önüne alındığında.
İşgal altındaki topraklardan Rus birliklerine yakıt taşıyan trenlere de saldırılar düzenliyor. Rus ordusu giderek artan bir yakıt sıkıntısıyla karşı karşıya. Hatta Z olarak adlandırılan askeri muhabirler bile bu konuda haber yapıyor.
Askeri mesele çok ciddi. Ayrıca askeri benzin de yok. Askerler benzin istasyonlarından yakıt alıp parasını kendileri ödüyor. Çünkü düşman birçok depoyu ve askeri benzin istasyonunu ele geçirmiş durumda.
Rus askeri lojistiği sıkıntılı. Mühimmat, silah ve insansız hava araçları da dahil olmak üzere cepheye temel malzemeleri ulaştırmak için yeterli yakıt yok. Su ve gıda tedariki bile sorunlu hale geliyor.
Bir petrol rafinerisini bir ay, hatta 2 ay boyunca devre dışı bıraksak ne kadar büyük bir etki yaratacağımızı bir düşünün. Dolayısıyla askeri açıdan bakıldığında bu kesinlikle meşru bir hedeftir.
Putin, Rusya ve işgal altındaki topraklardaki tüm petrol rafinerilerini, petrol depolarını ve yakıt depolarını hava savunmasıyla korumayı göze alamaz. Bu, askeri tesislerin, örneğin komuta merkezlerinin ve mühimmat depolarının hava savunmasını zayıflatmayı gerektirir. Ukrayna ordusu sadece petrol rafinerilerini hedef almıyor.
Başkalarına saldırabiliriz ve biliyorsunuz bu bir havai fişek oyunu. Bir sonraki hedefi tahmin et. Askeri personel ve üst düzey subaylarla konuştuğumuzda bugün hem Batı hem de Rus silahlarının menzilinde yok etmemiz gereken çok sayıda hedef olduğunu vurguluyorlar.
Rusya çok büyük bir ülke ve bu onun sadece avantajı değil, aynı zamanda zayıflığıdır da.
Fiziksel olarak tüm tesislerini kapsaması mümkün değil. Üzerinde çalışmamız gereken onlarca, hatta yüzlerce hedef var.
Ancak Putin'in başka öncelikleri var. Kendini korumak. En büyük hava savunma sistemleri Kremlin çevresinde bulunuyor. Ayrıca Valdai'deki ikametgahının bulunduğu bölgede de önemli sayıda hava savunma sistemi bulunuyor. Orada hali hazırda 12 hava savunma mevzisi tespit edildi. Bu arada Ukrayna güçleri Rus petrol endüstrisiyle bağlantılı hedefleri vuruyor. Ukrayna savunma güçlerinin başka bir petrol rafinerisine veya petrol deposuna düzenlediği her saldırıdan sonra Rus birliklerinin faaliyeti azalıyor. Mola vermek zorunda kalıyorlar zamanla bu tür saldırıların etkisi daha da yoğunlaşacak. Rus rafinerileri yanıyor, Rusya'da benzin üretimi azalıyor, yakıt ihracatı artık mümkün değil, bunun yerine Belarus'tan satın alınması gerekiyor. Yani Kremlin para kazanmak yerine harcaydı. Rusya'nın petrol üretimi Ağustos ayında günde 30 bin varil düştü. Buna rağmen Rusya kendi petrolünde boğulmaya başlıyor. Bu, rafine edip benzine dönüştürebileceği veya makul bir fiyata satabileceğinden çok daha fazlası.
Bu nedenle alıcılarını çekmek için büyük indirimler sunmak zorundalar. Başlıca alıcılar Hindistan ve Çin ve Rusya'nın sorunlarının farkındalar. Sürekli fiyat indirimi talep ederek Putin'in kolunu büküyorlar. Üstelik Putin'in gidecek yeri yok. Bu arada Ukrayna'da petrol taşıma rotalarına saldırıyor. Bunun amacı Rusya'nın mümkün olduğunca az ihracat yapmasını ve gelirlerini daha da azaltmasını sağlamak. Ukrayna ordusu Bryansk bölgesindeki bir petrol boru hattına saldırdı. Ayrıca Vladimir bölgesindeki Vitorovo petrol pompa istasyonuna da saldırdı. Ayrıca Baltık Denizi üzerinden tankerlerle petrol sevkiyatı yapılan iki limanı da vurdular. Ust-Luga limanında bir petrol terminalinde yangın çıktı. Primorsk limanında ise bir pompa istasyonu, iki rıhtım ve iki petrol tankeri hasar gördü. Grevin ardından liman faaliyetleri geçici olarak durduruldu. Ukrayna saldırıları nedeniyle Rus petrol ihracatı büyük bir düşüş yaşadı. Sonuç olarak petrol ve petrol ürünleri ihracatından elde edilen gelirler de önemli ölçüde düşerek 5 yılın en düşük seviyesine geriledi. Uluslararası Enerji Ajansı'na göre yalnızca Ağustos ayında 920 milyon dolar azaldı. Bu, Putin'in savaşa harcayabileceği daha az petrol doları olduğu anlamına geliyor. Savaş makinesi her geçen gün zayıflıyor. Rus petrol rafinerileri şimdiden Koşçey'in iğnesine benzetiliyor. Bu, görünüşte yenilmez bir kötülüğü alt etmenin zayıf noktası. Ukrayna İnsansız Hava Kuvvetleri Komutanı Robert Brovdi, bir başka petrol rafinerisine yapılan her başarılı saldırının ardından Koşçey'in iğnesinin bir yüzdelik daha tükendiğini, anoreksik hale geldiğini yazıyor ve bu da söz konusu rafinerinin toplam petrol rafinerisindeki payını gösteriyor. Her seferinde benzinin kıt bir sıvı, petrolün ise hızla yanan bir madde haline geldiğini tekrarlıyor. Rus petrol rafinerilerine yönelik saldırılar devam ederse Rus ekonomisi çökecek, petrol geliri kalmayacak. Savaşın muazzam maliyetlerini karşılamanın da bir yolu olmayacak, Rus propagandacılar bile şimdiden bundan bahsediyor.
Bunun ekonomik çöküşe yol açacağı konusunda uyarmıştık. Paramız tükeniyor. Yani bu tuhaf askeri operasyonun sınırına ulaştık. Unut gitsin. Bunun için para yok. Çünkü bu tür harcamaları artırırsak işte bu kadar. Ölürüz, cansız bedenimizi yeni silah dağlarının arasında bulacaklar.
Z savaş muhabirleri panik içinde. Petrol rafinerilerine daha fazla saldırı olacak ve çok daha güçlü olacaklar. Ukrayna uzun menzilli İHA üretimini artırıyor ve bunu Avrupalı ortaklarıyla birlikte yapıyor. Almanya, Rusya'nın derinliklerine saldıracak İHA'ların satın alınması için 300 milyon avro ayırdı.
Uzun menzilli silahlara ilişkin herhangi bir kısıtlama olmayacak. Ukrayna toprakları dışındaki askeri hedefleri vurabilecek.
Birleşik Krallık da destek sağlayacak. İngiltere Savunma Bakanı John Healey, Ramstein toplantısında yaptığı açıklamada, Birleşik Krallık'ın önümüzdeki yıl 1000 adet uzun menzilli insansız hava aracını finanse edeceğini söyledi. Kiev ayrıca Fransa ile ortak insansız hava aracı üretimine de başlıyor.
Ukrayna ile ortak üretim imkanları üzerinde çalışıyoruz.
Danimarka'da dronlar için ilk ortak üretim hattını faaliyete geçirdi.
Ve diğer Avrupa ülkelerinde de benzer hatlar açılacak. Bu bizim için çok önemli bir alan.
Avrupa Birliği, Ukrayna'ya insansız hava aracı üretimi için 6 milyar avroluk önemli bir meblağ tahsis edecek. Bu kredi dondurulmuş Rus varlıklarından elde edilen gelirlerle finanse ediliyor.
Ukrayna ile bir İHA ittifakı kuracağız. Ukrayna'nın yaratıcılığı var. Şimdi ihtiyacı olan şey ölçek ve birlikte bunu başarabiliriz.
Ukrayna'nın askeri kabiliyetleri sadece İHA'lar sayesinde değil, daha fazlasıyla artacak. ABD, Ukrayna'ya seyir füzesi ve hava bombasının bir karışımı olan ERAM mühimmatını transfer etmeye karar verdi. Ayrıca Kiev kendi füze programını aktif olarak geliştiriyor. Flamingo ve uzun Neptün füzelerinin de Rus petrol sahalarını vurma kapasitesine sahip olması muhtemel. Tüm bunlar Z gruplarında gerçek bir paniğe neden oluyor.
Örneğin savaş yanlısı Roy TV kanalının bir yazarı şöyle yazıyor. Kiev yakıt ve enerji tesislerine, petrol rafinerilerine ve boru hatlarına saldırılar düzenledi ve yakında güçlü Flamingo seyir füzeleri insansız hava araçlarıyla birlikte hedeflerine doğru uçacaktı. Z kanalının yazarı daha sonra çok yerinde bir benzetme yapıyor. Görünüşe göre farkında bile olmadan Rusya'yı Nazi Almanyası'yla karşılaştırıyor. İşte tam metni. Bütün bunlar Anglo-Amerikanların Alman benzin tesislerine hava saldırıları başlattığı Mayıs 1944'ü hatırlatıyor. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin füzeleri binlerce kilometre uzağa uçarsa savaşın gidişatı değişecek.
Putin'i gerçekten diz çöktürebilecek şey Batı Sibirya. Eğer Ukrayna bir noktada Rusya'nın Batı Sibirya'daki petrol merkezini alt edebilirse, tüm petrol ve gaz boru hatlarının haritasına baktığınızda hepsinin bir noktada çıkış yaptığını görürsünüz ve Ukrayna, Rus ekonomisinin bu kalbini ateş altına alırsa bu argüman er ya da geç belirleyici olacaktır.
Rus rafinerileri Ukrayna insansız hava araçlarının saldırısı altında. Petrol ise Batı yaptırımlarının tehdidi altında. Avrupa Birliği varil başına fiyat tavanını 60 dolardan 47 dolara düşürdü. Bu belirlenen sınırı aşan fiyatlar için nakliye hizmetleri ve sigortanın yasaklanması anlamına geliyor. Rusya petrolünü Hindistan ve Çin'e sigortasız seyreden ve üçüncü ülkelerin bayraklarını taşıyan eski gemiler olan gölge filoyu kullanan tankerlerle tedarik ediyor. Ve bu tür tankerlerden çok sayıda var. The New York Times'a göre neredeyse 1000 tane. Bu dünyadaki her 6 tankerden biri demek.
Bu gölge filo büyük ölçekli bir yaptırımlardan kaçınma planı işe yaraması için Kremlin'in gemi sahiplerine ağır bedeller ödemesi gerekiyor. Dahası Hindistan ve Çin, Rus petrolünün tavan fiyatını ve zehirliliğini gayet iyi biliyor ve Rusya'ya daha da büyük indirimler sunması için baskı yapıyorlar. Bu nedenle Kremlin karının önemli bir kısmını kaybediyor, ancak Rusya'nın kullandığı tankerler yalnızca yaptırım rejimini değil, aynı zamanda çevre güvenliği yönetmeliklerini de ihlal ediyor. Sonuçta çoğu zaman kötü durumdalar ve her an batarak büyük bir petrol sızıntısına yol açabilirler. Üstelik AB ülkelerinin karasularından geçiyorlar. Avrupa ülkelerinin onları durdurmak için her türlü sebebi var.
Bunlar 20 yaş ve üzeri gerçek bir çevre felaketi riski taşıyan eski gemiler. Sigortaları yok, hiçbir şeyleri yok.
Gölge filonun durdurulmasıyla yaptırımlar tam olarak yürürlüğe girecek.
Yeterince yaptırım uyguladık. Şimdi tek yapmamız gereken onları kontrol altına almak ve bu tankerler yükleme için Rusya'ya ulaşmayı bıraktığında işler ilginçleşecek, bu bir sorun olacak.
Donald Trump, Hindistan'a baskı yaparak Rusya'nın petrol gelirlerini de baltalamaya çalışıyor. Rusya'dan petrol alımı için uygulanan gümrük vergilerini %50'ye çıkararak Putin'in başlattığı savaşı finanse ediyor.
Rus askeri makinesinin Ukrayna'da kaç kişiyi öldürdüğü umurlarında değil. Bu yüzden Hindistan'ın ABD'ye ödediği gümrük vergisini önemli ölçüde artıracağım.
Hindistan, Rus petrolünden kar elde ediyor. ABD Hazine Bakanı'na göre Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ardından Yeni Delhi, Rusya'dan petrol alımlarını önemli ölçüde artırdı.
Geriye dönüp baktığımızda 2022'den önce, işgalden önce Hindistan petrolünün %1'inden azının Rusya'dan geldiğini görüyoruz. Sadece %1 ve şimdi %42. Başka bir deyişle Hindistan bundan sadece para kazanıyor.
Ancak Hindistan, ABD'nin %50 gümrük vergisi uygulamasının ardından Rus petrolünü almayı bırakmadı. Bunun yerine telafi olarak Rusya'dan daha da büyük indirimler talep etmeye başladı. İndirim artık varil başına 10 dolara ulaştı. Putin'in yine gidecek yeri yok, karının bir kısmını kaybetmek zorunda kalıyor. Bu arada Rusya'dan Hindistan'a tanker seferleri devam ediyor benzin. Hindistan'da çok sayıda büyük rafineride Rus petrolünden üretiliyor. Daha sonra Avrupa Birliği ülkeleri de dahil olmak üzere satılıyor. Bu yaptırımları delme amaçlı bir plan. AB, Rus benzini alımını yasakladı. Ancak yine de Hindistan'dan Rus petrolünden üretilen yakıtı satın alıyor.
Bu durum özünde Avrupa'nın Rusya'nın kanını kurutma ve onu gelirden mahrum bırakma çabalarını baltalıyor.
AB bu konuda şimdiden sert önlemler almaya başladı. Hindistan'ın en büyük rafinerisine sahip olan Rus bir şirkete yaptırımlar uygulandı. Sonuç olarak şirket artık AB ülkelerine yakıt satamıyor. Ancak buna rağmen örneğin Hindistan'dan AB'ye dizel yakıt ihracatı hala artıyor.
Bazı AB ülkeleri Rus petrolü almaya devam ediyor. Bunlar arasında Macaristan ve Slovakya da var. Donald Trump Avrupa'yı Rusya'ya karşı yeterince sert davranmamakla suçladı. ABD'nin Rusya ve destekçilerine karşı kendi yaptırımlarını ancak Avrupa ülkeleri Çin'e gümrük vergileri uyguladığında uygulayacağını belirtti. Bu vergiler ise %50 ila 100 arasında çok yüksek olacak. Trump'ın yeni yaptırımlar uygulama şartı da var. Tüm NATO ülkelerinin Rus petrolü alımını durdurmasını talep ediyor.
Rusya'dan petrol alıyorlar. Yani tam kapasiteyle çalışan tek taraf biz olamayız. Yaptırım uygulamaya hazırım. Ama onlar da benim yaptıklarıma paralel olarak yaptırımlarını güçlendirmeliler. Ben ilerlemeye hazırım. Ama onlar da aynısını yapmalılar. Sanırım yapacaklar. Ama şimdilik sadece konuşuyorlar. Harekete geçmiyorlar.
Ancak Macaristan ve Slovakya'nın Rus petrolünden vazgeçmesi pek olası değil. NATO üyesi Türkiye'de petrol satın alıyor ve böyle bir planı yok. Trump'ın taleplerinin yerine getirilmesi imkansız, bu ABD'nin de yaptırım uygulamayacağı anlamına geliyor. Etkili Amerikan yayın organı The New York Times bunu bildirdi. Avrupa Birliği de ABD Başkanı'nın açıklamasının ardından Rusya'ya karşı 19. yaptırım paketini sundu. Pakette Rus petrolünün tamamen reddedilmesine dair hiçbir ifade yer almıyor. Ancak Rosneft ve Gazprom Neft ile yapılan işlemlerin tamamen yasaklanmasını öneriyor. Ayrıca yaptırım listesine 45 Rus ve yabancı şirket ile 118 geminin eklenmesini de öneriyor. Bu yaptırım paketi Trump'ın talep ettiği kadar sert değil. Ancak bu haliyle bile belge henüz kabul edilmedi. 27 Avrupa Birliği üye ülkesinin tamamının oy vermesi gerekiyor. Şimdilik en etkili yaptırımlar Ukrayna'nın insansız hava aracı saldırıları olmaya devam ediyor. Bunlara zaten kinetik yaptırımlar deniyor. Ya da patlayıcı yaptırımlar. Rus petrol endüstrisine yönelik saldırılar devam edecek.
En etkili yaptırımlar, en hızlı etki edenlerdir. Bunlara Rus petrol rafinerilerini, terminallerini ve petrol depolarını hedef almak da dahildir. Rus petrol endüstrisini önemli ölçüde kısıtladık, bu da savaşı önemli ölçüde sınırlandırıyor.
Putin savaşa kafayı takmış durumda. Ukrayna'nın yıkımı ve Avrupa'ya karşı daha fazla saldırganlık onun takıntısı. Bundan vazgeçmeyecek. Diktatörü ancak Rusya'yı zayıflatmak ve savaş açma kabiliyetini elinden almak durdurabilir. Bu da Ukrayna'ya modern silahlar tedarik etmeyi, Rusya'ya karşı katı ekonomik yaptırımlar uygulamayı ve Rus rafinerilerine, petrol depolarına ve boru hatlarına sürekli saldırılar düzenlemeyi gerektirir. Ancak bu önlemlerin tamamı bir arada etkili olacaktır.
Çünkü Kremlin'e savaşın devam etme ihtimalinin olmadığını, Kremlin için herhangi bir zaferin tamamen imkansız olduğunu gösteriyor.
Ancak Putin bu gerçeği hala kabul etmekten çok uzak. Diktatör hayatının geri kalanında savaşabileceğinden emin. Petrol endüstrisine yönelik saldırılar ve benzin sıkıntısı enflasyonu artırıyor. Rus ekonomisi resesyonun eşiğinde. Hatta kendi üst düzey yöneticileri bile bunu kendisine bildiriyor. Ancak Putin bunu sadece görmezden geliyor.
German Gref, Rus ekonomisindeki durgunluğa dikkat çekiyor. Buna katılıyor musunuz?
Hayır.
Ama Putin sonsuza kadar bahane üretemeyecek.
Ekonomik blok, finansal blok ve iş dünyası sadece uluyacak. Çünkü sonuçların gerçekten vahim olduğu zaten ortada. Sonuçlar vahim ve yetkililer öne çıkıp diktatörlerine, sıfırlanmış başkanlarına, sizin savaşlarınız, maceralarınız ve yaptırımlarınız yüzünden ekonomimizin çöktüğünü, bir sebepten ötürü her şeyin zaten durgunlukta olduğunu, sivil sanayinin çöküp kârsız hale geldiğini ve yakıt sıkıntısı çektiğimizi söyleyemiyorlar. Bunu söylemekten korkuyorlar ama bir dereceye kadar dolaylı yoldan iletiyorlar. Tüm toplantılarda hep cenaze yüzleri takınıyor, yas maskeleri takıyorlar. Sanki ekonomi için bir cenaze törenine katılıyormuş gibi. Borular yavaş yavaş her taraftan sabah, akşam ve gece ona sesleniyor ve buna bağlı olarak ekonomideki sorunları kabul etmek zorunda kalıyor.
Putin daha yeni anlamaya başlıyor. Savaşa bu kadar çok para harcamak artık mümkün değil.
Savunma harcamalarını azaltmayı planlıyoruz.
Tam kapsamlı savaşın ilk yılında olduğu gibi varil başına 110 dolar seviyesindeki petrol artık mevcut olmayacak. Fiyat neredeyse yarı yarıya düştü. Daha da düşebilir. Avrupa Birliği bir gecede değil kademeli olarak Rus petrolünü tamamen terk edecek. Hedef 2027 olarak belirlendi. Bu arada Ukrayna, Rus rafinerilerine, petrol depolarına ve boru hatlarına saldırmaya devam edecek. Sonuç olarak Rusya petrol üretiminde daha da büyük bir düşüşe hazırlanıyor. Bu gelişme kaçınılmaz ve Transneft petrol şirketlerini bu konuda uyardı. Zaten bu yıl karlarında keskin bir düşüş yaşadılar.
Bakın, Rosneft yılın ilk yarısındaki net karının 3 kattan fazla düştüğünü açıkladı. Lukoil'inki yarı yarıya düştü. Surgutneftegaz yılın ilk yarısında 500 milyar rublenin üzerinde zarar etti. Petrol ve gaz şirketlerinin toplam zararı ise 700 milyar rublenin üzerinde. Yani petrol endüstrisi karsız hale geldi.
Sadece birkaç yıl önce Rus petrol ve gaz şirketlerinin zarar etmesi düşünülemezdi. Şimdi ise yeni gerçek bu ve Rusya'daki durum her geçen ay daha da kötüleşecek. Rus rafinerilerine yönelik grevler ve Rus petrolüne yönelik yaptırımlar Putin'i savaşı sürdürme yeteneğinden mahrum bırakıyor. Savaş için ayrılan fonlar azalıyor. Ekonomik sorunlar daha da kötüleşecek. Petrol, Putin rejimi denen canavarı besledi ve askeri teçhizat, füzeler üretmesini ve acımasız saldırılarda görevlendirilmek üzere yüz binlerce paralı askerle anlaşma yapmasını sağladı ona.
Dünya düzenini cezasız bir şekilde bozabileceği yönünde yanlış bir güven verdi. Ancak petrol rejimin sonunu getirecek. Petrol dolarlar olmadan Putin hiçbir şey değil ve bu petrol dolarlar giderek azalıyor. Uzun vadeli saldırılar ve yaptırımlar yoğunlaşırsa Putin'in pek seçeneği kalmayacak. Ya savaşı bitirin ya da Rusya'yı ve kendisini de tam bir çöküşe mahkum edin. Maxim Urlapov, özel rapor.